Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Bugün size bir masal anlatacağım. Tırtıl Huppo'nun başına acaba neler gelmiş? Bakalım hep birlikte görelim. Masaldaki kahraman az gitmiş, uz gitmiş. Bir dinleyin başına bakın ne işler gelmiş. Duma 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 dum, ben bir masal uydurdum. Diyar diyar dolaştım, masal kapısı açtım. Duma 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 dum, ben bir masal uydurdum. Yüksek dağları aştım, masal kapısı açtım. Bir varmış, bir yokmuş. Koskocaman bir bal ormanı varmış. Bu ormanın üzerinde kapkara bulutlar, gökyüzünü kapkara bulutlar kaplamış. Sonra bir rüzgar esmiş. Hep birlikte yapalım mı? Evet. Sonra birdenbire yağmur yağmaya başlamış. Hadi hep birlikte. Sonra dolu yağmaya başlamış. Sonra tekrardan rüzgar esmiş. Ve rüzgar bütün kara bulutların hepsini ittirmiş. Birdenbire bir güneş ve gökkuşağı belirmiş. O sırada salyangoz Moni yuvasından şöyle bir kafasını çıkarmış, gökyüzüne bakmış. Yağmur durduğu için çok mutlu. Hemen yürüyüşe çıkmak için hazırlanmış. Yağmurlu havalardan sonra dolaşmaya bayılırım demiş. Ama en yakın arkadaşı Tırtıl Huppo ile beraber. Hemen gitmiş Tırtıl Huppo'yu çağırmak için. Sürünmüş, sürünmüş, sürünmüş. Tırtıl Huppo'nun yaşadığı ağacın altında durmuş. Seslenmiş Tırtıl Huppo'ya. Huppo! Huppo! Huppo duymamış. Hep birlikte seslenelim mi? Hadi. Huppo! Huppo! İşte siz böyle yardım edince Huppo Moni'yi duymuş.
Hemen başını uzatmış. Bakmış. Onu bekliyor Moni yürüyüş yapmak için. Ama Tırtıl Huppo bu yağmurlu havalardan sonra yürümeyi hiç sevmezmiş. Çünkü başına hep yağmur damlaları düşer ve onu ıslatırmış. Huppo ıslanmaktan hiç hoşlanmazmış. Ama arkadaşını kırmayı hiç istememiş. Ve hemen Moni ile birlikte yürüyüşe çıkmışlar. Beraber yürümüşler, yürümüşler, yürümüşler. Kurbağaları görünce el sallamışlar. Çiçekleri görünce oh, koklamışlar. Sonra Tırtıl Huppo gökyüzüne şöyle bir bakmış ve rengarenk bir kelebek görmüş. Kelebek güzel kanatlarıyla uçuyormuş. Tırtıl Huppo onu görünce Moni'ye demiş ki, "İşte ben de böyle bir kelebek olmak istiyorum. Bir gün benim de böyle kanatlarım olsa ve ben de onun gibi uçsam." Moni ona bakmış. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Sevgili Huppo, sen hep yerlerdesin. Hep yerlerde sürünen bir tırtılsın. Sen nasıl uçabilirsin ki? Böyle boş hayallere kapılma. Ve tekrar gülmüş. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Tırtıl Huppo ona çok kırılmış. Hemen bir pıt diye bir gözyaşı dökmüş. Ve sonra evine gitmeye karar vermiş. Bırakmış Moni'yi, evine doğru yürümüş, yürümüş. Yuvasının olduğu ağacın altında oturmuş ve ağlamaya başlamış. Moni, Tırtıl Huppo'nun gittiğini görünce antenleri birdenbire havaya dikilmiş ve aklına annesinin söyledikleri gelmiş. Annesi ona demiş ki, "Arkadaşlarınla dalga geçersen arkadaşsız kalırsın." Moni'nin annesi her zamanki gibi haklıydı. Tırtıl Huppo ağlarken birdenbire kafasını şöyle tekrardan yukarıya kaldırmış ve az önce gökyüzünde gördüğü kelebeği tekrar görmüş. Ve hemen heyecanlanmış. Ağacına hemen tırmanmış, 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 tırmanmış. Kendisine doğru gelen koskocaman su damlasını fark etmemiş. Birdenbire damla kafasına şapırt diye düşmüş ve Tırtıl Huppo döne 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 yere düşmüş. Her yeri acımış ama acısına hiç aldırış etmemiş. Yine kelebeğe bakmış.
Ama kelebek uçup gitmiş. Günlerce kelebeği beklemiş. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, 5 gün, 6 gün, 7 gün. Ve sonunda kelebek tekrar gelmiş. Görür görmez hemen selam vermiş Huppo. Merhaba kelebek, merhaba. Kelebek onu duymamış. Belki hep birlikte seslenirsek duyar, ne dersiniz? Merhaba kelebek. Merhaba kelebek. Merhaba kelebek. Evet, işte siz böyle yardım edince kelebek onu duymuş. Hemen dönmüş bakmış Huppo'ya. Merhaba küçük tırtıl. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Ben de senin gibi bir kelebek olmak istiyorum. Acaba senin gibi olabilir miyim? Tabii ki. Sana bunun yolunu anlatabilirim eğer istersen demiş kelebek. Seni bir dut ağacına götüreceğim demiş. Ve dut ağacında başka hiçbir şey yemeyip sadece dut ağacının yapraklarını yiyeceksin. Ve günler sonra ağzından ipler çıkacak ve o iplerle kocaman bir yuva yapacaksın kendine. Ve o yuvada ne yapıp edip kurtulmaya çalışacaksın. İttireceksin, zorlayacaksın ve asla pes etmeyeceksin demiş. Tırtıl çok sevinmiş. Hadi hemen beni götür lütfen. Hadi. Kelebek onu omuzlarından tutmuş ve hop dut ağacına götürmüş. Dut ağacında aynen kelebeğin söylediği gibi Tırtıl Huppo sadece yapraklarını yemiş. Günlerce yemiş, yemiş, yemiş ve birdenbire ağzından ipler çıkmaya başlamış. Ve o iplerle evini örmüş. Sonra o evden de çıkabilmek için çok uğraşmış. Zorlamış. Elleriyle, kollarıyla, ayaklarıyla zorlamış. Ama bir türlü çıkamamış. Bir gün, iki gün, üç gün, 4 gün, 5 gün, 6 gün, 7 gün. Ve sonra o kadar yorulmuş ki uğraşmaktan uyuyakalmış. Uyandığında birden bir ışık görmüş. Şöyle bakmış yukarıya. Bu ışık nereden geliyor acaba? Hemen şöyle kolunu uzatmış. Bir de bakmış ki evi yırtılmış. Çıkmış dışarıya. Çok mutlu olmuş. Peki ya kanatları? Kanatları olmuş mu acaba? O renkli kelebek gibi uçabilecek mi? Şöyle bir bakmış. Tek bir kanadını kaldırmış. Sonra diğer tarafına bakmış. Bu kanadını da kaldırmış. Ve birdenbire havalanmaya başlamış.
Aynı o renkli kelebek gibi. O kadar güzel uçmaya başlamış ki çok mutlu olmuş Huppo. Hemen bal ormanının tepesinde uçarken bağırmaya başlamış. Hey, bakın ben uçuyorum. Hey, bakın. Tabii bu sırada Moni de görmüş Tırtıl Huppo'yu ve çok mutlu olmuş o uçtuğu. Ve bal ormanındaki bütün herkes buna çok sevinmiş. Tırtıl Huppo kelebek olmuş, ormanda uçmuş gitmiş. Ormandaki tüm canlılar hepsi buna sevinmiş. Duma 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 dum, masal da sona ermiş. Şimdi sizden şöyle bir şey isteyeceğim. Masaldaki kahramanlardan herhangi birini ya da isterseniz hepsini bana resimde çizebilir misiniz? Çizdiğiniz resmi de sizden bir fotoğraf olarak isteyeceğim. Hadi bakalım. O zaman tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi kucaklıyorum ve kocaman öpüyorum. Görüşürüz çocuklar.